Arkadaşlar sizlerle birlikte C K iki'de e, böyle deneme serisi gibi bir şey olan e, Fransa serisi yapacağız. Böyle güzelinden bir seri olacak. Başlayalım. Hemen hızlı arttırıyorum. bin üç yüz otuz yedi senaryosu. Beleş bu arada oyun. Evet, Jihad of Aragon şeyi geldi. Oyunun D L C'leri şu an C K üç çıktı gerçi. Ee, şuradan expand. Güzel. Bunu hemen yapmamız lazım. Şimdi bam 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 vasallardan ordu alıyorum. Bu mantık var C K iki'de ve ben bu mantığı çok seviyorum. Şimdi çünkü cihat var. Daha doğrusu Aragon'a karşı cihad yapıyorlar. Hmm, Müslümanların Aragon cihadı diye geçiyor. Bu Jerusalem dedik. Bakalım ne olacak. Biz yavaşından güneye çekiliyoruz. Buraya çekilelim ya. Daha güzel. Ben Aragon'a direkt saldırı olmadığı için rahatımdayım şu an. Keyifli. Of, gidiyor o birlik. Gel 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 buraya. Ne? Bir şeyler olmuyordur inşallah. Osmanlı burada bu arada. Onu da söyleyeyim. Hmm. Yok. Selçuklu değil. Bir şey bu. Neyse devam. Devletler şu an toplanıyorlar yavaşından Jerusalem şey için. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Ordular toplandı, aylar bekleniyor şu an. Yavaşından Aragon'a doğru ilerleyelim. Evet. Bayağı avantaj oldular baksana. Bizim donanmamız da öyle çok kötü değil. Evet. Müslümanlarla savaşa başladık. Ve ben bir ordu daha basayım. Oo. Bir ordu daha basayım ben. Şöyle military diyelim. Bam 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 bam. Çok büyük bir ordu değil ama bu Kudüs'e gidecek ordu. Ana ordumuz zaten şeyde, İspanya'da. Çok şey yapmayalım ordumuzu da.
Malaga'yı verdim. Malaga'yı kuşatıyoruz şu an. Hmm. Slovanlar yeniyor sanırım. Ben olsam bizimkiler yener. Koş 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 koş. Yetiştik yetiştik. Yendik mi yenildik mi tam anlamadım ama. İnşallah yenilmemişizdir. Tamam. Ee, iki bin yedi yüz kişilik ordu ordu çıkaracağım. Gemi yok. Evet. Çok güzel. Gemi yok. Koskoca Fransa'da donanma yok. Allah Allah. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor abi? Biz kime dahil bir savaştayız ya? İsyancılar çok var. İsyancılara bastırmamız gerekiyor. Kudüs'e girebilmiş mi bu? En fazla ileride olanlar bizimkiler Kudüs'e varmışlar evet. Bahrileri yeniyorlar. Narinlikleri yeniyorlar. Ya bu kadar mı iyi bir tahkimatı kurabilirsin? Gelseler yenerler bu arada bizi. Onun da farkındayım. Ee, çok şu arada. Evet. Yenmişiz herhalde. Yok. Limana çekilelim. Limandan bir donanma çeker gideriz valla. Hiç umurumda olmaz. Evet, donanmamızı topladık. Şurada da bir donanma var. Yok, yokmuş. Tamam, sıkıntı yok. Donanmamız güçsüz. Aşırı kötü bir donanma. Malaga kuşatmasını kazandık. Evet, şu bölgeye ilerliyoruz. Ordumuzda nerede lan? Ha. Hemen şuradan bindirelim galleyleri.
Alın kardeş. Ha, binmişler, çok güzel, tamamdır. Onun dışında buradaki limanlar. Gemimiz var mı? Var. Dayı kalan yok. Donanmayı şey yaptık. yedi yüz yirmi sekiz kişiyi de şuradan bindirelim. Ben bu C K ikinin savaş mantığını çok seviyorum. E U dörde benziyor. Kuşatma yapılıyor mu lan? Yok, yapılmıyor. Hristiyan bayrağı niye var lan burada? Allah Allah. Neyse geçelim o zaman biz. Buraya kuşatamayacak isek. Oo, burada adamların zaten ana toprakları, burada çok büyük şeyler olacak. Donanmamızı yani Crusade'in olduğu yer olan Jerusalem'e, Kudüs'e gideceğiz. Oo, Osmanlı'nın da içinden geçiyorlar bayağı. Tamam. Macar değil mi lan bu? Neyse. Tamam. Devam edelim. Gidelim vuralım. Kale kuşatması burada çok da önemli değil. Vur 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 da alırız. O ne lan? Çok ordular var. Çok ordular var. Biz buradan mağlup olarak çıkacağız. Donanmaları da vuruyor. yüz yirmi altı gemisi var adamın ya. Bizim burada gemi memi yok vallahi burada. Yuh. Oha. <clears throat> Bizimkilerin şeyinin olduğu yerden bir şeyler kaçacağım. Bindirin abi, bindirin. Kapasitesi bin dokuz yüzmüş. Daha doğru varsa göndeririz. Buradaki donanmalar. Burada donanma yok. Burada donanma yok. Burada yok. Burada yok. Yok yok. Hiçbir yerde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. E, elimize verelim o zaman. Yok. Çok pahalıymış. O zaman bu donanmanın da yavaşına gidiş vakti gözüktü. yedi yüz yirmi dört adamı taşıyacak. Kaybettik biz burada. Devam ediyorum. Yetişmezler. Çok ağır yeniliyoruz şu an harpte. Evet. Oo, ama adamlara da çok büyük zayiat verdirdik. Fransa'ya dönemeyecek bu ordu. Oo, bin sekiz yüz.
Abi getir donanmayı. Getir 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 getir. Abi orduyu çek Aragon limanına. Çek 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 çek. Bütün orduyu çek. Donanmayı da çek oraya gitsin abi. Ananın. Biz mi savaştık? Biz savaştık evet. Ben oradan donanmamdan çıkarma yapmayın. Ben donanmamla geri çekiliyorum. Ben donanmamla mutluyum. Donanmamın ölmesini de istemiyorum. Ya Allah, devam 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 devam. Koşun lan. Hadi. Emri algılamadınız mı? Yürüyün şu limana. Yürüyün. Hadi. Bekliyoruz ya. Millet gelmiş buralara. Biz hala Crusade'i yapamadık da. Gemiler geldi. Çok güzel. kırk gemi. kırk kırk. Dillere kolay gelmez. Bütün orduyu taşımaya başladık yavaşından. O da ne kadar? Gallelere bir bakabilir miyim? Bayağı ordu var. Taşır mı? İkisini de full tamı aldı da. Abi alsaydı keşke. Bir donanmam daha olsaydım. Keşke. Keşkelerle dolu bir hayat. Neyse. Neyse bunu da Barcelona'yı kurtarmak için kullanalım. Geri kalan donanmayı da Hafsilere, aslında herkes burada. Bütün adamlar burada. Biz Tunus'a çıkarma atalım lan. Çok güzel olur aslında. Yani hiç kimsenin tahmin etmediği bir yere asker çıkarmak. Hiç kimse Tunus'u beklemez. Evet, işte bu. Kazandık. Crusade'i kazandık. Tamamdır. Hiçbir faydamız olmasa da Crusade'de olsun. Torpak düştü mü? Torpak düşmez tabii bize. Şurası kimin abi? Bu hanedanın savaş ilan edip bütün torpaklarını alacağım. Ama biz tam ne kazandık? Jerusalem kuruldu burada. Osmanlı bölünmeye başlamış. Armenia var. Evet. Aynen. Bir hiç. Bizim için hiçbir işe yaramaz kardeşim. Crusader olsa ne olur olmasa. Yavaşından limanlara çekilelim. Gemileri gömelim. Nasıl gömeceksek artık.
on dokuz gemideki askerleri de artık çekelim. Bu gemide biri var mı? Sürüyorlar. Hmm, aman. O zaman ha burada varmış. Buraya gönderelim. Şu gemileri de. Ya gemileri batıralım ya. Bu gemileri, evet, gemileri gönderdik. Gemimiz olmasın şimdilik. O gemiler bana yeter. Zaten uzun zamandır savaşmıyorum. Aa evet, bize torpak düştü beyler. Cayenne hayırlı uğurlu olsun, bizim artık. Fransız hanedanlığına düştü. Yani iyi toprak düştü. Ha, Cayenne. Bura, bura, yok. Burası düştü ve burası düştü. Eyvallah. Burası da güzeldir dayılar. Yani en azından toprak düştü oğlum Crusade'de. Donanma gidiyor güzel. bin sekiz yüz doksan altı erimi de taşıyor. Amacım öbür Crusade'de hazır olup torpak koparmak. Çok büyük toprak koparacağım ben. Burada liman. Burada liman var. Burada şey. Tamamdır. Buradan hemen Land Unity. Yok, nereden yapıyorduk lan onu? Vardı, seçenek vardı. Neyse tamam. Adamları çıkardık. Oha! Fazlası varmış lan. Gemide bu kadar yoktu normalde. Bu arada artık gemiyi de batıralım. Resmi olarak batırdık gemileri. yirmi bir ship geliyor buradan. Tamam. Ee, buradan ne kadar ship geliyor? yirmi iki ship. yirmi bir geliyor artık. Niye? Niye öyle bir şey oldu? Mesela buradan ne kadar geliyor? yirmi ship. Düşüyor lan. Hepsini mi yok ediyorsunuz lan? Yok etmeyin lan. Lan bu shipler artık gönderiyorlar shipleri. sekiz bin beş yüz kişilik hiçbir işe yaramayan bir ordu var bende. sekiz bin beş yüz kişilik orangutan ordusuyla ilerliyoruz. Şimdi bu adamı öldürsek mi dayı? Onun ee, beyler bayağı olmuş.
Onu fark ettim. Yani ben hiç fark etmem. Çok zevkli geçti. Sizin için zevkli geçtiyse bilmiyorum. Ben oyun oynamış gibi oldum. Zaten oynadım gerçi de. Yani şuradan şeylerden, decision'lardan biraz gitmek lazım aslında. Şuna gitmek istiyorum da iki yüz altın verirse ben ne alırsın kardeşim? Güzel. Orta çağrı yukarı. Ee, ne var? Hadi. Bunun için bir alan yeter. Altı güzel olur. Bu mu? Bu olunca olacak. Neyse beyler, benden bu kadar. Yani severseniz, sayarsanız abi güzelmiş. Oynarız. Sıkıntı yok onun için. Zaten buralara da geçeceğiz yakında. Neyse benden bu kadar. Bay bay.